Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Aşk dolu bölümler hızla devam ediyor. Seher'le Yaman arasındaki aşk izleyenleri büyülerken Zuhal için ise işler giderek kötüleşiyor. Kıskançlık krizine giren Zuhal ne yapacağını şaşırmış durumda. Çaresiz kalan Zuhal ne yapacak? Bu saatten sonra yapabileceği tek şey Seher'e acı çektirmek. Yılan Zuhal de onları ayırabilmek için sinsi sinsi düşünmeye başlayacak ve planlar yapacak. Diğer tarafta Ali ve Duygu arasında ise işler iyice çıkmaza girdi. Duygu Ali'yi kendinden uzaklaştırırken Volkan ile yaptığı işbirliği yanlış anlaşılıyor. Ali Duygu ve Volkan ilişkisi olduğunu şüpheleniyor. Duygu kardeşini Ali'den saklarken hata yaptığının hala farkında değil. Bize destek olmak için videomuzu beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.